Efendim geçiyorum bir diğer hissemize. Hissemiz hangisi? Yunsa. Kim sormuştu bu hisseyi bize? Şimdi talep çok olunca ben de sohbet kısmına çok takılmadan hızlı hareket etmeye çalışıyorum arkadaşlar ki ikinci listeden de en azından böyle birkaç tane hisse bakabileyim. Arkadaşlarımız sağ olsunlar teveccüh gösteriyorlar. Biz de bu sayede onların da hissesine eğer fırsat bulursak bakalım. Yani şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz ben biraz <laughs> çenem düşüyor bazen çok konuştuğum zaman. Onu şurada, yani bu yayında yapmayayım en azından ki daha fazla hisse bakalım. Onu zaten yarın sesli analizde bir 3 saat <laughs> canlı, canlı yayın yapacağız. Bu çenemizi yumuşatacağız arkadaşlar sohbetimizi yaparken. Onu da biliyoruz yani. <clears throat> Efendim Yunsa'yı kim sormuştu? Arkadaşlar aktif olabilirse çok memnun olurum. Kimmiş malı sahibi? Halk İş Yatırım Garanti Vakıf şeklinde devam ediyor. Yabancıya bakalım nerede bu bölgede? Citibank'ı görüyorum 1.15 eser miktarda. Phillip Capital'i görüyor 0.74. Hissenin fiyatı 12.06 şu dakika itibariyle 1 milyon 200 bin oranında bir para girişi var. Görüyoruz arkadaşlar. Peki. 2 yıl önce %142 oranında prim yapmış. 2020 yılında %43 oranında prim yapmış arkadaşlar. 10 ayda %19 prim kaybı var. Eylül'de %50'ye yakın yükselmiş. Allah Allah, enteresan. Yunsa. Ekim'de de <laughs> yarısını düşmüş arkadaşlar. Yarısını düşmüş. Peki. Kimler almış bakalım. Garanti var. Meksa, Halk, Ak Yatırım, Deniz, Oyak, Bankof şeklinde devam ediyor. Maliyetlere bakalım şu bölgede. Yani fena değil. Burada garantinin maliyeti biraz yüksek gibi duruyor. Meksa'nın maliyeti biraz yüksek gibi duruyor. Şurada bir yanlışlık olabilir. Satışlarda kimler var? Öyle. Evet, orada bir yanlışlık olabilir Erkan Bey. <laughs> Şurada bir yanlışlık olabilir. 60 maliyet. Yani tabii şu an grafiğe bakmak lazım ama o bölge yok. Yani orada bir yanlışlık var muhtemelen. Onu ayarlayamamışlar. Az önce dediğim gibi arkadaşlar Eylül'de %43-49 oranında bir yükseliş. Ekim'de bunun yarısını vermiş. Şu an itibariyle öyle gözüküyor, yarısına yakını. Ama zaten yıl bazında %19 oranında bir prim kaybı söz konusu. PD'si 5.75, FK'sı çıkmamış. Neden? Çünkü arkadaşlar son çeyrek bilançoda, yani ikinci çeyrek bilançoda Yunsa zarar açıklamış. Zarar açıklamış arkadaşlar. Halka açıklığı %42 oranında.
Bir hissede toparlama var, toplama var. Tekrardan bakayım şuraya. Çünkü grafik ilgimi çekti. Şimdi Yunsa'yı soran arkadaşım elinde varsa bize kızacak ama yani bu hisse bu 11.58'lere geldiğinde ufak ufak toplanabilir diyeceğim. Hocam biz aldık 14-15 liralardan, siz şimdi millete buradan toplayın diyorsunuz. Bizim maliyete geldiğinde <laughs> biz burada <laughs> hala maliyeti beklerken insanlar para kazanacak diyeceksiniz. Ama hayırlısı diyelim. Peki şimdi şöyle diyelim. Şu an en kısa da saat konumunda ve negatif arkadaşlar. Görüyorsunuz hisseyi zaten ortalamaların altında, günlük ortalamaların altında. 5 ortalamamızın da altında. Dolayısıyla buradaki 11.58 seviyesine çok yakın. Bu 11.58'i biz daha önce destek olarak görmüşüz, çalıştırmışız. Şu bölge arkadaşlar. Daha önce çalışmış olan bölge. Hatta belki bu 11.58'e biz bu bölgeyi çizdiğimizde, bakın burada biz analiz yaptık mı? Eylül ayında belki yapmışızdır. Bakın kopmuş gitmiş çünkü buradan. Buralarda çalışan bir bölge defalarca bakın. Önce destek sonra direnç olarak çalışmış. Direnç olarak çalışmış. Üstüne attıktan sonra da destek olarak çalışmış. Şuradaki gap'i kapatmaya gelmiş anladığım kadarıyla ve gap'i de kapatmış arkadaşlar. Bugün itibariyle bugünkü yaptığı hareketle gap'i kapatmış. Şuradaki bölgemiz hangi bölge? 12 bölgesi zaten bugün itibariyle de zaten 12'nin altına sarktığı için gap'i kapatmış. Bu ne demek? Bu şu demek. Yunsa bu bölgelerden artık alınabilir mi? Ufak ufak alınabilir. Bakın Erkan Bey hemen uyanık insan ne yapmış? Bunu hemen diyor ki hocam buradan tepki verebilir. Not aldım bunu demiş. Uyanık insanı her zaman severim. Sayın Erkan Efe, tebrik ediyorum sizi. Şimdi diyelim ki negatif bir süreç yaşandı. Şöyle bir şey oldu. Geldi yine tekrar kırmızılar yaktı. 11.58'in altına geldi. Bakın çok hareket etmemiş ama biz bu derinliği yine bilemeyeceğimiz için bu bölgelerden girişler kademeli olmalı. 11.58 riski altına sarkma riskine karşılık altında 2 gün kapanış alırsa bekliyoruz. Pozisyon arttırmıyoruz. Şu derinliğin bittiğini gördüğü zaman veya borsanın alemi katıl grubundaki arkadaşlarla takip ettiğiniz zaman, ki Erkan Bey zaten orada. <laughs> Takip ettiğiniz zaman arkadaşlar maliyeti biraz daha aşağı çekiyoruz. Ondan sonra Yunsa hareketini yukarı doğru ivmelendirdiğinde ki 3. çeyrek bilançosu eğer artı bir bilanço gelecek olursa çok güzel yukarıya doğru hareket yapacağını düşünüyorum. Fethi Bey buradan, Fethi Yamaç. Adınız geçti. Oğlunuz şimdi size haber verebilir. Fethi Bey de bu hisseyi not alabilir ufak ufak. Ama bu bölgeden alınacaksa yine bir kademe alınmalı, bir parça alınmalı. Özür dilerim. Kademeli alım manasında bir parça alınmalı. Neden? Çünkü 3. çeyrek bilançosunda bir görmekte fayda var arkadaşlar durumunu. Evet, ana pazar hissesi zaten. Bu hisseden de korkacak bir durumumuz yok. Peki Yunsa ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.